2023'ten itibaren Kahramanmaraş'ta neler olduğunu 6 Şubat günü de orada olan kıymetli muhabirimiz Enes'ten dinliyor olacağız. Enes, söz sende.
Oylum Talu, aslında girişte çok güzel bir şekilde aktardın. Yani 99 depreminden 2023 6 Şubat depremine 24 yıl geçti. Peki o 24 yılda neler değişti? Aslında Gölcük'teki görüntülere baktığımızda, daha sonra Kahramanmaraş'taki görüntülere baktığımızda çok da bir şeyin değişmediğini aslında görüyoruz. 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş Pazarcık'ta, yani tam da şu anda bulunduğumuz Pazarcık'ın merkezinde büyük bir deprem meydana geldi. Sadece Kahramanmaraş değil, çevre illerle birlikte tam 11 il bu depremden etkilendi. Şimdi aradan 1,5 yıl zaman geçti. Evet, değişen bazı şeyler var. Artık o yıkılan enkazların büyük bir çoğunluğu yok. Yeni evler yapılıyor, yeni kalıcı konutlar yapılıyor, çalışmalar devam ediyor ama değişmeyen şeyler var. O da yüreklerdeki acılar, insanların kaybettiği aileleri, arkadaşları, yakın çevreleri değişmeyen tabii ki bunlar asla da değişmeyecek. Pazarcık peki 1,5 yıl aranın ardından, yani o büyük felaketin üzerinden 1,5 yıl geçmesine rağmen yaşam nasıl devam ediyor? Burada neler yapılıyor? Bunları göstermek için bu noktadayız. Kameraman arkadaşım Uğur Koçkaya ile birlikte. Ben hemen etrafı göstermesini rica edeyim. Ağır hasar alan evlerin bir kısmı hala Pazarcık'ta ve depremden etkilenen diğer yerlerde duruyor. Bunların bir kısmının yıkım işlemleri hala devam ediyor. Bir kısmı yıkıldı. Şu anda görmüş olduğunuz bu boşluk alanlarda aslında birer binaların olduğu noktalarda, ancak şu anda oralar boş bir şekilde kaldı. Bu boş olan yerlerin bir kısmına yeni daireler yapıyor. Kimisinde zemin etütlerinde olumlu raporlar alınamadığı için bu noktalar boş bırakılıyor ve o evler daha güvenli yerlere yapılıyor. Peki zemin etütleri 6 Şubat depremlerinden önce neden yapılmadı? Yani bu yerler o zaman neden doluydu? Tabii bunlar da hep akıllardaki soru işaretlerinden sadece bazıları. Ben hemen Uğur Koçkaya'dan rica edeyim, sol tarafa doğru caddeyi size gösterelim. Pazarcık küçük bir ilçe, Kahramanmaraş'ın küçük bir ilçesi. Burada işlek aslında çok da cadde zaten yoktu. O caddeler şimdi daha da boş kaldı. Şu anda böyle sokaklarda biraz gezmek istiyorum Oylum Talu, hem izleyicilerimize hem de sana. Pazarcık'ta günler nasıl geçiyor bunları göstermeye çalışalım. Tabii depremin yaraları, izleri silinmeye çalışılıyor. Her ne kadar kolay olabilirse tabii ki zor. Görmüş olduğunuz gibi hemen karşıda konteyner işletmeleri görüyorsunuz. Vatandaşların hemen orada zaten ben geçen yıl yine 6 Şubat'ta tam da bu noktada yayın yaptığımda burada sadece enkazlar vardı. Enkazlardan çıkan sesler vardı. Arama kurtarma çalışmaları bu noktada 6 Şubat'ın daha sonrasında hızlanarak devam etmişti. Şu anda da aslında enkazlar yok ama hayatında tabii ki eskisi gibi olmadığının altını çizelim. Şu anda yayının girişinde de aktardığım gibi boş olarak gördüğünüz her yer aslında biraz birer enkazdı. Burada aileler, insanlar, vatandaşlarımız enkaz altında kalarak can verdiler. Tabii Bu noktada yine bir şekilde hayatın da muhakkak normale dönmesi gerekiyor. İşte bu kapsamda da görmüş olduğunuz gibi işletmeler konteynerlarda şu anda devam ediyor. Kıraathaneler, tekstil yerleri, yine eczaneler bu noktada konteynerlerin içerisinde işletmelerini devam ediyor ki hayatında olağan akışına bir şekilde devam edilebilmesi için. Tabii Kahramanmaraş'taki Pazarcık'taki gün böyle. Tabii sadece burası mı? Hayır. Depremden etkilenen 11 il var. Dün Adıyaman'daydık. Adıyaman'da da benzer tablolar var. Enkazların kaldırıldığı yerler var. Yeni evlerin yapıldığı yerler var. TOKİ kalıcı konut aşamasında iyi bir noktada güvenli yerlere o kalıcı konutlar inşa ediliyor. Çadırda yaşayan insanlar yok denecek kadar az, ancak hala konteynerlerde yaşayanlar var. Bunun altını çizelim. Konteynerlerin kiminde klima olmadığı için sıcak havada özellikle çok zorluk çektiklerini vatandaşlar dile getiriyor. Biz de buradan dile getirelim ki belki onların da sesini duyurmuş olabiliriz. Adıyaman özelinde söylüyorum, özellikle suların çok sık kesildiğine dair bir şikayet var. Bunu da dile getirelim. Fakat dün Adıyaman Belediye Başkanı ile yapmış olduğumuz röportajda canlı yayında bunu kendisine de dile getirdik. Temiz suyun hanelere ulaştırılabilmesi için çalışmaların sık sık devam ettiğini, pis su ulaşmaması için zaman zaman da suyu kesmek zorunda kaldıklarını dile getirmişti. Bunun da altını çizelim. Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, yarın da Hatay'da olacağız. Bugün Maraş'ın köylerini gezeceğiz. Durum ne? Geçen sene o neredeyse tamamı yıkılan köyler vardı. Bugün o köylere gideceğiz. Oralarda son durumu yine Ekol TV ekranlarından aktarmaya çalışacağız diyelim. Pazarcık'tan gerçekleştirdik bu yayını. 6 Şubat depremlerinin merkez üssüydü. En çok yıkımın olduğu ilçe ve köyler işte Pazarcık'taydı. Burada ilk gözlemlerimizi aktarmaya çalıştık diyelim. Umarım gördüklerimizi doğru bir şekilde aktarabilmişizdir diyelim ve sözü Pazarcık'tan yeniden sana bırakalım Oylum Talu.
Enes, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Enes hem orada yaşanan sıkıntıları hem bu sıkıntıların aslında neden yaşandığını, sıkıntıları giderebilmek açısından diyor Sayın Belediye Başkanı. Hem de bundan sonra hangi noktalardan bizlere yayın vereceğini aktardı. Tekrar teşekkür ediyoruz. Enes Arol bize bildirdi.